Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bakın. Ana Jack çıkmışlar. Sonunda çıkmışlar Eray'a. Eray'a sonunda Jack'i çıkmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradaki şarılarım. Hemen düzeltelim. Terminator. Terminator da vardı burada. Acaba şey mi? Bilmiyorum hiç. Eray'a yok ya, etmeyelim. Bunları ederiz. Yani ben aslında karakter çıkarmak istiyorum. Daha geçen gün Poco çıktı biliyorsunuz ki. Abi bu çok iyi bir karakter ya. Şey de çok iyi ya. Onun hilesini gösterirdim aslında ama olmadığı için işte bir verseydi Supercell, bir verseydi abi. Hadi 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 hadi. Hadi. Ben hemen tek hesaplaşmaya girecektim ben hemen biraz ses açarım. Hemen bekleyelim. Bir durun ben şöyle. Elim neden kaşınıyor ya? Çeviriyorum hemen. Abi emzir oynanır mı bu oyun? Gel. Hayır hayır vuracağım. Ah, bu ne yapıyor ya? Bir karakter çıksa da güzel olur be. Gel. Gel. Yani kaçmak istedim, bunu almak istedim o yüzden. Güzel bir takım. Of çok iyiydi. Evet sonunda yendik. Bu pek bir şey yapmadı ama işte. doksan sekiz ne ya? Bakalmış abi, bugün nereye kadar gelebiliriz? Belki C Jessie'yi alabiliriz. Belki.
Belki Jesse'yi alabiliriz. Bilmiyorum hiç. Bu arada kaç oldu? Ben size şuraya alayım. Ay pardon. Telefon yine düştü. Lan gel. Orada yeni güncelleme geldi o yüzden. Bu güncellemeyi hiç bilmiyorum ama. Daha gelmedi mi bu ya? Of. Benim sinirimi çok bozdu ha. Hala gelmemiş El Primo. Şu El Primo'yu ben çok seviyorum. Bayağı seviyorum ben. Ben de öbür hesabımda var bu. El Primo'nun hiçbir skin yok ama. Abi. Bir hatırlamış mı? Yok, tamam. Biz direkt video çekelim ya. Bak atacağız bugün. Jesse'yi alacağız. Ali İm mi? Türk müsün kardeşim? Ya ben yine tek girmeyi unuttum. Ben mal mıyım ya? Abicim uzaktan vurmayacaksın. Yakından vuracaksın ya. Güzel oynuyor ha. yedi yaptı bizi. Güzel. Neredesiniz? Geldi. Güzel oyundu. Çok güzel oynadı ama arkadaş. Rütbe de arttı. El Primo. Ben şunu alalım. El Primo verelim. El Primo ilk beş mi? İlk beşinci seviye olabilir mi? Yok. Şunu şuradaki kutuyu da açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Ya bu ne yapıyor la böyle? Bir dakika bitti. Hadi abi Jesse'yi almak istiyorum şu anda. Ya ben yine tek girmeyi unuttum. Direkt işim tek girmek olacak bu sefer. Bazen çok kötü insanlar çıkıyor. Şurada Ne yapıyorsun ortada? Teşekkürler. Ay! Özelini kullanmıyorum. Bizim, bizimki hiçbir şey yanmıyor ki. Bir şey diyeceğim ama demek de istemiyorum yani. Sırf sinirini bozuyorum. Adam ol. Gel hadi gel. Gel abicim gel. Güzeldi. Vallahi güzeldi bu ama. O güzeldi. Aa, daha bitmedi. Ben en sonunda öldüm ya. Çok çok iyi bir maçtı. Ben bu arada on altıyım. İkisini daha saydım. on sekiz olacaktım. Güzel tek gireceğim. üç dakikada acaba yapabilirim. Gel gel gel. Hmm, Türk bir vatandaş. Tamam, bunu da aldık. Güzel. Beni sonu. Güzel. Az kalsın öldük. Nasıl? Gel. Tim olarak gel. Gel lan. Ha, oradaymış. Onun özeli var. Ben biraz kaçayım. Abi işte Shelly'yi bu yüzden seviyorum. Bir özeli atıyor, sonra bir vuruyor, yine özel doğuyor. O yüzden çok seviyorum ya. O on rütbe yaptık. Ne oldu lan? Özel bir teklif vardı. Burada kesin Jackie var ha. He, Jackie var orada. Neden bu kadar şey ya? Ahmet ama ben Ahmet Pro'yu tanımıyorum. Başka bir Ahmet vardı o yüzden. Ya ben neden hep oraya bakıyorum? Alışkanlık olmuş ya. Allah.
Şuraya dur. Şuraya. Bu galiba kutu almayı bilmiyor. Hı. Öldün sen öldün. Gel. Gel gel. Benim havan ki lan gel. Adam ol. Ama korktum öleceğim diye. Kork. Aha. Belki geçiyor, seninki geçmiyor. Güzel, ikili birden aldım. Gel buraya. Şurada kullanacağız işte. Saklanma. Şöyle. Kenara. Oha oha oha. Hiç tahmin etmemiştim. Özür olduğunu görmedim çünkü. Nasıl tedbirli yemek lazım demek ki. YouTube yazmış bir de. Gel ölürsün lan. Ne geliyor ya. Gel. Gel. Öldün lan onu. Nereye gidiyorum? Tamam. Saldır. Biri beni izliyor, o da kesin Eray'dır. Ben biliyorum ya. Eray'dır. Siz de tanıyorsunuz zaten artık. Şimdi şuraya gidelim ya. Gel açalım. Ha. Gel buraya. On bir dakika oldu yalnız. Jackie'yi alamadık. Ay Jessie ya, ben neden Jackie'ye taktım? Ama burada biri varmış. Evet be adam. Ya El Primo'yu bu, bu yüzden seviyorum. Ama ikisi de aynı. Sadece senin özelliğin var. Özelliğine az kalmış o kadar. Adam. Nasıl yetiştim ama.
Neden vurmadı o özelliğini ben onu anlamadım. on iki dakika geçti yalnız. Gerisi almaya çalıştık ama olmadı. Ben demedim mi Eray dur diye. Eray geç kaldın diyeyim dur. Lan de ben de bitireceğim. Biraz daha aç. Lan yer yok yer. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.